Merhabalar, Teknoloji Konu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir markanın bir değil, iki değil, tam üç ürünü karşımızda. Bu üçünün kutu açılışını yapıp şöyle hızlıca bir bakışını yapacağız. Bunları hani kullanıp daha ayrıntılı incelemeni yapmak çok zaman alacak bir şey. Hızlıca kutu açışlarını yapalım. Markamız görmüş olduğunuz gibi Mcdodo son zamanlarda fiyat performans ve kaliteleriyle ön plana çıkmış bir marka. Önümüzde üç tane ürün var. Bir tanesi araç için kablosuz şarj aparatı. Bir tanesi üzerinde akım bilgilerini gösteren, ne kadar amper çektiğini gösteren bir tane kablomuz var. Bu da bir araç kiti. Çakmaktan on iki buçuk volta kadar bir size güç veriyor. Bunlarla daha çok aracınızdaki işleri görmek için oldu aslında bunlar. Şimdi hızlıca bir kutu açılışıyla başlayalım. İlk burada ne var? Şöyle bir kutusunu gösterelim. doksan beş volt U S B A, U S B C dijital display P D car şarjı diye geçiyor Mcdodo'nun. Arkasında neler var? Özellikleri çıkış U S B A'dan U S B C'den kaç volt kaç amper ne kadar çıkış yaptığını göstermiş. Kısa bir açıklaması var. Burada barkodu da mevcut. Şurada bir şey var. Evet, kesmek için de bir şey almadık. Böyle elle keselim. Neyse onu keseceğiz. Ha, kesmek için değişik bir <laughs> parça buldum şimdi. Bu, bu da geçenlerde çektiğimiz temizlik aparatı var. <laughs> Onun bir parçası. En yakında onu bulduk. Şimdi biraz hırpalamış gibi olduk. Evet, içerisinde aparat bir şey. Cihaz haricinde bir dokümantasyon bir şey de yok. Hiçbir şey koymamışlar içerisine. Sadece direkt çakmak takıp şurada hem Type-C hem U S B A şeklinde çıkış alabiliyorsunuz. Burada modeli ve çıkış bilgileri gene belirtilmiş. Arabada kullanabileceğiniz rahat bir aparat. Şimdi bu aparat var. Kabloyu da bakalım. Kutusunun ön tarafında şurada dijital göstergesi olduğu belirtilmiş. yüz watt hızlı şarja uyumlu, beş amper şarjı diyor. Dijital H D yüz watt P D charge Type-C to Type-C. Bu iki tarafta Type-C olan model. Kenarlarda bir şey yok. Şurada gene çıkış bilgileri ürün detaylı olarak verilmiş. Şurada bir barkodu var. Bunu da açalım bakalım. Bazen gerçekten hani cihazları nerede kullandığınızda dikkat etmek gerekiyor. Ne kadar amper güç veriyor, ne kadar vermiyor. Ben bazen normal Windows bilgisayarlarda bile kullanırken kullanıyorum. Acaba hani ömrünü yer mi? Bu kablo şuradaki değer bunu gösterecek. Evet, Mcdodo içerisinde çok böyle dokümantasyon koymuyor anladığım kadarıyla. Direkt kablomuz var. Ha, örgüsü çok güzel. Şurada da böyle toparlamak için bir aparat var. Bunları da seviyorum. Bazen çok uzun kalıyor kablolar. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Bunun uzunluğu yazılmış mı burada? bir nokta iki metre.
Şimdi malzeme tuttuğun zaman örgü malzeme kalitesini belli ediyor. Şuradaki plastikleri de gerçekten kalın ve güzel. Şurada da güç göstergesi var. Şimdi bunun tabii en önemli özelliği şuradaki dijital göstergesi. Dokunma hissi direkt malzeme kalitesini belli ediyor. Hı. Şimdi burada bir tane iPad var. Type-C. Buraya taktık. Fantastik bir şey denedik. Burada bir tane de klavye var. Klavyeye taktığımız zaman burada klavye buna iki watt, üç watt bir güç veriyor. Veriyor mu?
Demek yok.
Veriyor.
Aslında iPad şarj ediyor klavyeyi iki watt'la.
Ha, bunu mu şarj ediyor?
Tabii tabii. iPad şarj ediyor şu an.
Ha, tam iPad şarj ediyor.
Ha evet evet.
Tamam. Şurada tak iki dakika şunu bakalım bari. Şimdi MacBook'a bağlayalım bir ucunu. Bir ucunu da iPad'e bağladık. Evet, şimdi burada ne gösteriyor? Şu anda ha, ters mi oldu? Ters duruyor.
Bu benim en çok merak ettiğim şeydi. Gerçekten çünkü MacBook'lar daha hızlı şarj ediyor ya. Telefonu da aynı şekilde. Ne kadar verdiğini görme şansımız olacak.
Evet, yani görmek gerçekten insanı çok rahatlatan bir şey. on yedi watt'a kadar şu anda çıkış veriyor. Ve Mac de şey diye bağlı değil. Şöyle Mac'i göstereyim mi? Mac'e bağlı.
Mesela bu da güzel bir deney. MacBook'u şarja bağlarsak on yedi watt yükselecek mi? Hemen onu deneyelim. Şu an MacBook şarj kendi pilinde ve şimdi şarja takıyoruz.
Şarjı geldiği zaman şu anda artıyor değer. Yok, gene on altı watt verdi. Yok, on altı on yedi. Evet, çok bir şey değişmedi.
Demek ki değişmiyor. Bunu da öğrenmiş olduk, teyit etmiş olduk.
Bence bu önemli bir şey çünkü yani şarjı olmasa bile MacBook şarj için tam gücünü verebiliyor. Evet, yani bu kablonun özelliği bu.
Bir de şunu deneyebiliriz. Orijinal MacBook Pro yüz kırk watt şarj cihazına taktığımızda ne kadar gösteriyor bu kablo?
Mac'e ne kadar şey veriyor. Hadi deneyelim.
Bunu görme şansımız olur.
Bunda da fantezi çok.
Kalsın orada.
E bu, bu şu tarafta ters takmak lazım.
Ha tabii. Fark et yani.
Fark eder mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Şimdi
Bakalım. Heyecanlı.
şöyle bir şey yaptık. Şöyle göstereyim. Orijinal MacBook adaptörünü taktık. Type-C'den ve MacBook'a bağladık. Şu anda üzerine gösterdiği, yakınlaştırmaya çalışayım. sekiz ile on iki arası gidip geliyor. Bir enteresan. A beşe düştü.
Gerçekten enteresan.
Bu değer ne kadar doğru acaba, görebiliyor musunuz?
Yükseliyor. on dokuz oldu, altı oldu, geri düştü.
Hiç dengeli değil ama stabil bir şey vermiyor.
Evet, enteresan bir durum. Kablo yüz watt destekliyor. Bu yüz kırk. Bunun etkisi var mı acaba?
Ha, şimdi çıktı. Yok, on dokuz, sekiz, dokuz.
on bir, on dört, geri düştü.
Stabil durmuyor. O enteresan bence olan o. Yani bir şey on iki, bak on ikiye kadar gördüm.
Enteresan gerçekten.
Hmm, şimdi acaba adaptör vesaire de yeni. İşte böyle şeyler.
Bunu deneyecek. Bunu birazdan tanıtacağımız diğer ürüne tekrar dönelim bence. Çünkü doksan altı watt charger'da bakalım yaptığımız zaman, baktığımızda
Şununla mı? Burada da bir tane başka bir marka var ama bunu söylemedim grup içerisinde tanıtmayız diye ama bu da doksan altı watt bir adaptör. Ee, bunu da açalım. En azından bunu da denemiş oluruz değil mi?
evet, denenebilir.
Yani kablo bunun verdiği değerler ne kadar doğru bilmiyorum. Bu da nedir? Şöyle üç tane Type-C, üç tane de U S B çıkışı olan çok fonksiyonlu bir doksan altı watt adaptör. Arkasında da şöyle özellikleri yazmış, güçleri yazmış. Şimdi şunu açalım. Şöyle bir normal kablosu var. Hmm, şöyle hafif bir ürün aslında, çok ağır gibi gözükmüyor. Buradan şöyle takılacak. Bu uç hep bana eski teypleri hatırlatır. <laughs> Eski teyp girişi. Şuradan şöyle takılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yirmi watt, üç tane Type-C, Quick Charge üç sıfır destekleyen üç tane de Type A U S B girişi var. Şimdi bunu oraya takıp, bu cihaz enteresan, doksan altı watt olmasına rağmen Erdem uyardı. MacBook'a takmayın diye bir uy-, uyarısı vardı. Demek ki sertifikası yok. Yani o riski sizi vermek istemiyor. Şimdi bunu fişe takacağız. Bunu da şeyle deneyelim.
Onu önce onu çıkaralım. <laughs> Olsun.
üç saniyede bir şey olmaz herhalde.
<laughs>
Erdem hemen Mac'ten çıkartalım dedi fişe takmadan. Haklı aslında. Şimdi bunu taktık. Ya zaten kablo bağlı değildi ki.
Ha, tamam, ben Mac'e taktığını düşündüm, pardon.
<laughs> Çok iyi bir şey.
Pardon.
Estağfurullah. Şimdi bunu da şu yirmi watt'a taktık. Gelelim bizim, yani cihaz bitmiyor gördüğünüz gibi. Şuradan kameranın arkasına takmak da zormuş. Evet. Kameracığım netlersen canım. Evet, on dört, on dört on beş watt veriyor. Bu P D'nin aslında bir anlamı var galiba. on yediye kadar çıktı. on dokuz. yirmi. yirmi bir hop. Orada dur, yirmiye kadardı. <laughs> yirmi bir watt. Görüyorsunuz değil mi? O zaman bu adaptör işini güzel yapıyor.
Çok enteresan.
Aa, yirmi ikiye çıktı.
MacBook'un, MacBook'un orijinalinin maksimum on, on dörde çıktığı bir yerde.
Erdem yirmi iki yirmi üçü gördüm. Şu anda yirmi ikide.
Enteresan.
yirmi bir. Ama bunun stabil olmaması <laughs> bence ürkütücü ya.
Umarım kablo bozuktur. Yoksa bu kadar dalgalı geliyorsa çok enteresan bir şeyi bugüne kadar ilk defa fark etmiş olacağız.
Yani kim bilir, demek ki bizim cihazlarımızda ne dalgalı şeyler geliyordu, hiç haberimiz yok.
Evet. Evet.
yirmi birde şu anda kaldı gibi. Evet, yirmi birde sabit gibi duruyor. yirmi ikiye çıktı gene. yirmi bir yirmi iki. Ay arkadaş ya. Ya bir şey diyeceğim. Şuradaki ucu değiştireyim bakayım.
Bence bu kabloyu iyice test etmek gerekiyor. Şimdi yeniden taktım. Ufak değerden başladı. Yani diğer porta taktım. on dört. Arapatı gibi sonradan açılıyor. Evet. on beş, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi ikiye kadar çıktı. Şimdi bu üzerine yirmi diyor. yirmiden fazla vermemesi gerekmiyor mu acaba? yirmi ikiye kadar çıkıyor. Stabil duracak mı? E şunu da çıkartmadık. Şunu da çıkartayım üzerinde. Küçük bir bantı var.
Şöyle bir durum mu oluyor acaba? Apple kendi MacBook için söylüyorum. Kendi adaptörüne bağlı olduğunu, daha doğrusu kendi kablosuyla bağlı olduğunu bilip ona göre mi veriyor watt'ı?
Şu anda yirmi ikiye sabitlendi bu. Ama şimdi bu adaptörün yirmi deyip yirmi iki vermesi de artı eksisi var mı yani sans yapması?
Yok, o normal. Ee, ben zaten görmüştüm. Çünkü şey, port bölüyor gibi düşünelim bunu.
Hmm.
Yani diğer porta takarsan ondan da atıyorum yirmi alacaksın. Zaten toplamda doksan altı gibi. Bu şeyle de alakalı olabilir. Yani iPad zaten maksimum güvenlik gereği de yirmi alıyor gibi bir konu olabilir. Belki sadece Apple orijinal kablo ve e, adaptörüyle daha yüksek değerlere çıkılıyor olabilir.
Peki. Şunu tekrar şöyle yapacağım.
Zaten bu tarz altılı ürünlerin, bu bu arada GaN Charger değil, normal bir charger. GaN Charger'larda bunun daha yükseklere çıkıl-, çıkması bekleniyor. Bunun amacı zaten birden fazla aleti farklı farklı adaptörlerle kullanmak yerine tek bir yerden yönetmek.
O aslında çok büyük ihtiyaç oluyor gerçekten. Şimdi şuraya kendi orijinal adaptörümü tekrar takacağım. Şöyle hani size gösterebilmek için burada kırk takla atıyorum. Taktım. Üzerindeki görebiliyor musunuz? Yakınlaştırayım. Şimdi yirmi, yirmi, yirmi yediye kadar çıktı demin. yirmi dört, otuz beş, kırk.
Aa, o zaman biraz önce yanlış bir şey mi yaptık?
Evet. Ya acaba bu yani kullandığımız aradaki üçlü priz, yani çoğaltıcı priz aynı porta taktık. Şu anda kırk bir watt'a kadar çıktı.
Aa, çok iyi.
otuz dokuz, kırk üç, otuz sekize düştü. Belli bir şeyden sonra oturuyor galiba. Demin de öyle oldu ya.
Evet.
Evet, ne oldu? kırk üç, kırk dört, otuz sekizde kırk dört arası gidip geliyor. otuz yedi, otuz altı. Uyandırsak bir şey değişiyor mu? Oha, elli altı elli yedilere çıktı. Şey, uykudaydı Mac. Sadece ekranını açtım. Şöyle uyandırdım.
Evet, zaten beklediğimiz performans buydu.
Demin altmış iki gördüm ya.
İşte bunlar teknik ayrıntılı işler.
Bu arada şey de olabilir. Pardon, sözünü kestim.
Estağfurullah.
Şu anda MacBook'un şarjı doluya yakın, dolu. Ee, atıyorum yüzde on kalmış bir MacBook'a belki çok daha fazla watt veriyor olabilir.
Mac'lerin çünkü ilk yüzde yirmiyi çok hızlı şarj ediyor. seksene kadar belli bir şeyde şarj ediyor. Uykuya geçtiği zaman şey düşüyor galiba. Ona baktım ama dur tekrar uyandırdım. yüzde seksene kadar belli bir şey stabilde gidiyor. yüzde seksende de tutuyor kendini. Belki evet dediğin gibi öyle bir şey de olabilir. Yani şarjın daha düşük olması daha hızlı watt çekmesine de sebebiyet verebilir. Neyse bu da böyle bir şey. Yani bunu çok ayrıntılı teknik şeylerle incelemek lazım ki net bir bilgi sahibi olalım. Ama hani mcdodo bu konuda güvenilen bir marka. Bizim aldığımız sonuçlar böyle. Hani siz de yorumlarda yazarsınız kendinizdeki bu tip ürünlerde nasıl sonuçlar aldığınızı, hiç kullandınız mı? Yani biz elimizdeki cihazlarla görebildiğimiz performansı bu şekilde. Arada bir tane daha kutu açılışı yapmış olduk. Son elimizde şöyle bir şey var. Açısını düzeltelim.
O ürün çok şık bir ürün olarak geçiyor. Bakalım gerçekten öyle mi?
Evet, bu da araç için kablosuz şarj kablosu on beş watt wireless fast charging diye geçiyor. Öndeki şeyden okuyorum. L E D ışığı olduğunu söylemişler. Transparan bir yapısı var. Yan tarafta sloganı yazılmış. İki tarafta da. Charge faster, go further. Şimdi burada da yine arka tarafta bu Mcdodo'nun arka tarafları standart gibi bir şey bağlamışlar. Yani burada direkt ürün özellikleri belirtilmiş. Yani ürünün kendisi, boyutları, ağırlığı seksen üç grammış. Çıkış amperleri, data kablosu nasıl bir şey kullanmanız gerektiği, altmış wattlık typec typec kullanmanız gerektiğini söylenmiş. Şurada çok güzel bir şey var. Evet, şimdi bunu bir yerden alalım. Jelatin çıkartmak işin en zevkli kısmı. Şimdi şuradaki şeyden böyle tutup çekiyoruz diye ümit etmiştim. Çekemiyoruz. İtiyor muyuz? Ha, şurada şey yapışkanı varmış ya. Hiç söylemiyorsunuz gençler. Şurada bir yapışkan daha var. Hı. Şimdi bunu da çıkarttıktan sonra acıma. Şunu şöyle tutup aha, transparan çok şık gözüküyor böyle. Turuncu renk de ayrı bir hava vermiş üzerine. Evet. Cihaz bu.
<laughs> İçerisindeki her modülü görüyorsunuz burada. Kullanılan komponentleri. Şurada gene bir jelatini var. Çok şık, çok güzel. Ama Star Wars'taki şeyleri hatırlattı. Ürünleri hatırlattı. Bunu sıkıştırıyorsunuz herhalde şeye. Şurada Type-C girişi var. Şurada ne var? Bir. Evet, burada da bağlantı aparatları var. Hı. Şöyle kıstırmak için. Bu da buraya giriyor. Sıkıştırıyorsunuz. Bir tane daha var. Bu nasılmış? Hı, içerisinden kablosu da çıktı. Type-C. Gene örgülü, kaliteli bir kablo. Nedir? Bu buraya takılıyor. Bunu da uygun demin aldığımız adaptörlerden bir tanesi. Şöyle Voltran'ı tamamlayalım. Ay arkadaş ya. Evet, Voltran'ı şöyle tamamlıyoruz. Bunu bağladık, bunu bağladık. Şunu da araca bağladığımızda, bu araç bağlandığında bir görüntü atarsanız biz Erdem Bey, onu da bakarız. Ekleriz videonun sonuna. Şu çok şık duruyor ama ya. İçerisi çok güzel. Üzerindeki malzeme de çok güzel.
Direkt MagSafe Charger. Onu da bir şey olarak deneyelim istersen, getiriyorum. Nasıl yapışıyor onu bir görelim.
He, bunu şimdi bir dakika. Normal adaptöre bağlayıp deneyelim bakalım.
Yok, şarj etmek zorunda değiliz.
E, yapışkanlığı mı gösterelim?
Sadece yapıştığını görelim tabii ki.
Hmm. Şimdi oh, bayağı kuvvet, kuvvetli yapıştı.
Düşüyor mu? Test edelim.
Telefonun al bir de altına şey yapalım.
Gayet, gayet şık. Oradan evet, evet gayet başarılı.
Şöyle tutayım. Ha. Evet.
Araç için çok güzel bir çözüm olacak gibi duruyor.
Evet, araçta çok ihtiyaç oluyor bu tip şeyler ve sağlam, güvenilir bir şey de olması gerekiyor. Sonuçta telefonunuz var orada. Eliniz ayağınız düşmesi sizin her şeye sebebiyet verebilir. Şunu da şöyle
Özellikle zaten aracında hala çakmak e, girişi olan araçlar için doksan beş watt bir çıkış çok önemli bir çıkış gücü.
bağlanıyor.
Araçlar kendileri bu kadar sunmuyor.
Bayağı sağlam yapışıyor gerçekten. Hop. Evet. Yani eğrisiyle doğrusuyla hızlı bir şekilde göz attığımız ürünler. Şöyle bir yan yana koyalım ama bak bu da şöyle duruyor. Böyle durabiliyor. Nedir? Bir tane çakmak girişinden adaptör, kablosuz MagSafe yapıştırmalı şarj aleti, bir de kablomuz var. Nerede o? Şurada. Hay arkadaşım, bu nasıl sıranın üzerine?
Bu da şöyle üzerine geçen wattı gösteren bir kablo ve araya da misafir sanatçı olarak doksan altı wattlık bir tane de şarj cihazı gelmiş oldu. Evet, siz ne, hangilerini kullanıyorsunuz? Böyle şeylere ihtiyacınız oluyor mu? Bu konuda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Önemli bir şey, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani izlenmelere bakıyorum, bakıyorum. İzlemiş, işini görmüş, geçmiş karşıya. Sorusu da sormuş, cevap soruları da cevaplıyorum ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşçakalın. Öf, ter döktürdü bana burada.